İrade gerekiyor, sabır gerekiyor, mücadele gerekiyor. Ve bunu yaptığınızda mutlaka başarılı olacaksınız.
Biraz hareketlenelim. Üç. Üç demiştim. Evet, çok teşekkürler. Bir. Bir demiştim. Evet. Üç. Çok teşekkürler.
Bizim Batı toplumlarından çok ama çok önemli bir farkımız var. Biz asla sömürgeci değiliz. Asla sömürgeci olmadık. İnsanların dinine, diline, kültürüne hep saygı duyduk.